Ben bu adamla ne yapacağım? Güneş doğalı saatler oldu ama o hala derin uykuda. Bu uyuyan devle ne yapacağım ben? Şu hale bak. Uyan. Hadi kalk. Yoksa yine akşamdan mı kaldın?
Hey, bu saatte neden ayaktasın? Beşik mi salladın ha? Bırak da biraz uyuyayım. Erken kalkıp da ne yapacağım?
Şu lafa bak. Ne yani, bugün yapacak bir işin yok mu? Sana inanmıyorum. Tanrı aşkına adam, sen ne zaman çalışacaksın? Galiba en iyisi çalar saati kulağının dibine koymak. Hadi gel. Gel canım. Büyük babanı uyandır. Beni yanına al de.
Hey.
Hadi, hadi uyandır onu. Uyan büyük baba de.
Hey Savita, hadi sustur onu artık.
Kusura bakma, durdurmak için düğmesi yok. Düğmeye basarak susmuyor canım. Hadi hadi uyandır onu. Büyük babayı uyandır hadi. Evet, sonunda uyandı. Büyük baba uyandı.
Ne yapıyorsun Savita? Uyumak bile yasak.
Evet.
Beni uyandırdın, ne güzel uyuyordum.
Öyle mi?
Hadi söyle, senin derdin ne?
Bir an önce hazırlanman gerek.
Neden?
Saçu'yu çocuk felci aşısına götüreceksin.
İyi de sen niye götürmüyorsun?
Onu götüremem, unuttun mu? Ben yaşlı bir kadınım. Bunu sen de söylemiştin.
Sanki ben 20 yaşında bir delikanlıymışım gibi konuşuyorsun.
Bak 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 bak.
Hem dinle, onu aşıya götürmekle biraz yürümüş olursun. Ben daha onu kucağımda bile taşıyamıyorum. Bu halde nasıl götürürüm?
Yani bu durumda aşı yapılırken onu kucağımda ben tutacağım.
Ya ben şimdi öyle mi dedim?
Pekala, anlaşıldı. Onu yine aşıya ben götüreceğim. Sen burada otur.
Bir dakika. Neden tartışıyorsunuz? Buna gerek yok. Archana evde, o götürebilir.
Hayır hayır, ondan iyilik istemiyorum. Saçınımı onunla asla bir yere göndermem. Gidip aşısını ben kendim yaptırırım.
Anne, sen niye dışarı çıkıyorsun? Hastalanmanı istemiyorum. Ya da şöyle yapalım. Öğle yemeğine geldiğimde onu ben aşıya götürürüm. Bunun bir sakıncası var mı?
Manav hala neden gelmedi? Oysa geleceğini söylemişti galiba. Oğlumun işleri uzadı. Eğer biraz daha gecikirse onu ben aşıya götürürüm.
Saçu, hadi. Seni aşıya ben götüreceğim. Gel.
Hey, onu nereye götürüyorsun? Nereye götürüyorsun?
Onu aşıya götürüyorum. Bu seni rahatsız mı ediyor?
Evet, benim başımın belasısın ve düzeleceğin de yok. Sana dün saçınıma dokunmamanı söylemiştim. Neden yine aynı şeyi yapıyorsun?
Yapacağım. Çünkü bu söylediğinin benim için hiçbir önemi yok anne. Çünkü asıl önemli olan Saçı'nın aşısını yaptırması.
Hey! Bana bak, saçın için endişelenmene hiç gerek yok. Çünkü Manav onu almak için gelecek.
Manav gelmeyecek anne.
Kim söyledi bunu?
Manav aradı beni.
Öyle mi?
İşlerinin uzadığını, saçını götürmemi söyledi. Bu yüzden onu alıp götürüyorum. Merak edecek bir şey yok yani.
Bu kız çok zeki. Beni lafa tutup iki arada bir derede saçını alıp götürdü. Bir eve gel. Bak bakalım sana ne yapacağım, görürsün sen.
Anne.
Oğlum, işin ne oldu?
Saçın hazır mı anne? Ne işi?
Ha?
Şu anda Saçin'den daha önemli ne olabilir anne? Ben onun için buradayım.
İyi ama arayıp gelemeyeceğini söylemişsin.
Bunu kim söyledi sana?
Tabii ki senin işe yaramaz karın söyledi. Onu arayıp gelemeyeceğini söylemişsin. O da saçını alıp aşıya götürdü. İkimizi de kandırdı işte.
Önemli değil anne. Ona yolda yetişirim. Sen sakin ol.
Archana, sen iyice tahammül edilmez oldun. Demek beni aptal yerine koyuyorsun, öyle mi? Sen bir gel. Bak bakalım ben sana ne yapacağım. Bekle.
Ama Manav nereye gitti? Daha şimdi buradaydı.
<laughs> Dondurma aldım.
Dondurma Saçu, dondurma.
Saçu, dondurma yer misin?
Hayır olmaz, yedirme.
Neden?
Doktor olmaz dedi Manav.
Yengen olmaz dedi, bu yüzden veremem. Oo, bak ağlıyor.
Ne tatlı bir çocuk. Aç aç aç. Biraz daha. Biraz daha, işte bu kadar.
Manav, saçına bir balon alır mısın?
Tamam.
Saçu balon.
Abi 2 tane versene.
Manav, düşündüm de neden annemin evine gitmiyoruz? Buraya da çok yakın üstelik. Hem de ona hamile olduğumu söylemedim daha.
Daha annene söylemedin mi?
Hayır Manav, henüz söylemedim. Gidip ona bizzat kendim söylemek istedim. Mutluluğunu görmek istiyorum. Sen de biliyorsun Manav, annemin mutluluğu çok önemli.
Al.
Ayrıca benim de ne kadar mutlu olduğumu kendi gözleriyle görsün istedim.
Tamam, öyleyse ne bekliyoruz? Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi.
Gidiyoruz Saçı.
Anne, babam nerede?
Kendisini yorgun hissediyormuş. Biraz uyumak istedi.
Çok tuhaf. Babama ne oldu? Eskiden gündüzleri hiç uyumazdı. Anne, babamın bir şeyi yok değil mi? Demek istediğim onu doktora filan mı?
Bir doktora git diye ona kaç kere söyledim ama yine beni dinlemedi.
Bu babamın eski alışkanlığı. Hastalansa bile günlerce ona katlanır. Ama sonra çaresiz kalınca da doktora gitmeyi kabul eder.
Anne.
Arçu canım. Nasılsın?
İyiyim, peki ya sen?
Nasıl oldu da yalnız geldin? Manav nerede?
Anne, Manav...
Merhaba,
Ah, mutlu ol.
Manav Saçu nerede?
nasılsınız? Kanta teyzeyi gördüm. Onunla oynuyor.
Ah, demek Saçın da sizinle geldi. Demek ki bugün güzel bir haber alacağım. İki damadım da beni görmeye gelmiş.
Ben gidip su içeceğim.
Söylesene Manav, nasıl oldu da gelebildin?
Aslında buraya size güzel bir haber vermeye geldik.
Öyle mi, nedir?
Anne, ben yakında anne olacağım.
Ah, çok sevindim, tebrik ederim.
Tebrik ederim abla. Vaşali, buraya gel. Duydun mu? Ablamızın bir bebeği olacak.
Abla, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ne zamandır bu güzel haberi duymak için can atıyordum. Pekala, siz oturun, ben gidip şeker getireyim.
Evet.
Hayır hayır, şeker olmaz anne. Bu büyük bir haber. Bence parti yapalım.
Evet, biz bir parti istiyoruz.
Haklısın. Buna kim hayır der? Bu haberi kutlamalıyız. Ne de olsa dayı oluyorum. Mutluluktan uçuyorum. <laughs>
<laughs> Hemen dönerim.
Anne, geç kalıyoruz, gidelim.
Bu kadar çabuk mu?
Anne, zaten çok geç kaldık. Hem saçını da eve götürmemiz gerekiyor.
Yani evdekilere buraya geldiğinizi söylemediniz, öyle mi?
Hayır anne, aslında biz öylesine geldik buraya. Yani saçını aşı yaptırmaya götürmüştük. Manav, eğer istersen sen işine geri dönebilirsin.
Manav, sana işle ilgili bazı şeyler anlatmam gerekiyor.
Peki tamam, yolda konuşuruz.
Neyse, görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.